ধন ধৰ ধৰ্ম মৰিগৈ kolay. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. Sarının yanına lacivert koyana, Beşiktaş aşkını paraya satana. İtibarın bitti cümle alem duysun, Paşa değil artık prenses çek dursun. İtibarın bitti cümle alem duysun, Paşa değil artık Güya çekiyorsun. Hoy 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 hoy. Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana İtibarım bitti cümle alem duysun Paşa değil artık prenses Cenk Usta bitti cümle alem duysun Paşa değil artık